Um, well, I mean, it's um, a draw away from home in, in playoffs.
Deplasmandaki beraberliği iyi olarak düşünüyorum. İkinci maçımızı evimizde oynayacağız.
You know, it's, it's always a good result.
Maç genel itibariyle zor bir maç oldu.
Knowing you have the second game at home, um, if I see the game, you know, it was a you know, difficult game for us.
İlk golü biz attık. Daha sonra rakibimiz bir bir yaptı. İkinci yarıda iki biri ve üç biri bulduktan sonra biraz daha güçlü, biraz daha agresif bir oyun oynamamız gerekiyordu.
I think both teams were uh, you know, really, uh, I think, even.
üç bir iken özellikle daha iyi savunma yapmamız gerekiyordu.
Um, for the first goal, they come uh, back to one one.
Rakibe iki gol hediye ettik diyebilirim.
Second half, you know, I think, when you score the two one and three one, I think in that moment, I think we should have um, we should have played a little bit um, more stronger and aggressive.
Bu anlamda savunmayı daha iyi yapmamız gerekiyordu. Maçın sonunda kaybetmiş gibi hissediyorsunuz üç birden üç üçe gelince. Ama geriye dönüp baktın, baktığımızda İstanbul'a iyi bir skorla gittiğimizi söyleyebilirim.
I think that moment when you're three one up, you have to make sure you're defensively really solid.
Önümüzdeki hafta daha iyi olmalıyız. Zeminde, bu zeminde, bugünkü zeminde istediğimiz oyunu oynayamadık.
And uh, but we gave, um, I think we gifted them two, uh, two goals.
Oynamayı denedik ama dediğim gibi zemin zor bir zemindi. Üzerinde oynaması zor bir zemindi.
The way we were defending wasn't uh, has to be better.
Oyuncularıma da kolay toplar oynamamız gerektiğinden bahsettim.
Um, you know, in the end, you know, it felt a little bit like a like a loss because you conceded two goals to feel three one.
Zor toplar denemememiz gerektiğinden bahsettim. Kontrolünün zor olduğundan dolayı. Bu anlarda zorlandığımız oldu.
But overall, you know, if I look back, um, you know, I think we have we have taken we are taking a good result with us to uh, to Istanbul, you know, and um, that was our aim.
Her iki yarıda da e, top kayıpları yaptık. Ama bugünden alacağımız pozitif şeyler var. Bir hafta dinleneceğiz. Rakibi ve bu maçı analiz edeceğiz. Önümüzdeki hafta evimizdeki ikinci maça da iyi bir şekilde başlamak istiyoruz.
So um, yeah, definitely. Um, yeah.
Metin Pekven, T V Spor. Ndour'un gelmesiyle beraber orta sahada kurgunun değiştiği gibi gözüktü. Gedson Fernandes, Immobile'ye daha yakın, Rafa Silva sol kanatta forma giydi. Bu formasyon bugünkü mücadeleye özel miydi yoksa bunu ileride daha çok görecek miyiz? Çünkü Gedson Fernandes bugün iki golle de yıldızlaştı.
No, it was um, you know, I, I looked um, today's game.
Bugünkü maça bakarak orta sahada üç orta saha e, bulundurmak istedim. Bugün için bu önemliydi.
Uh, I wanted to have um, three midfielders on midfield.
Orta sahayı kontrol etme detayı. Çünkü rakibimiz orta sahada fazla adam tutuyordu, fazla oyuncu bulunduruyordu.
For this game, I think was very important because um, you know, you want to have control of midfield, and we knew they were um, overloading our midfield.
Bu konuda iyiler. Biz de orta sahada ekstra bir oyuncuyla daha bütün, daha kompakt bir görüntü oluşturmak istedik.
You know, they are very good in the center area of the pitch, so that's why I wanted an extra midfielder to be more compact there, and uh, I think that worked.
İyi işlediğini düşünüyorum. Daha iyi olabilirdi. Gedson hücumda e, enerjik bir oyun oynadı. Bu enerjisini korumasını, koşuları yapmasını ben kendisinden hep istedim.
Um, worked good.
İyi de oynadı. İki gol attı.
Could have been better, but it worked, I think, in, in good.
Üç gol de atabilirdi. Bu anlamda çalışkanlığımız iyiydi.
And, and of course, uh, Gedson in, in, in attacking, you know, he's a very energetic player.
üç bir öndeydik. İki gol yedik. Basit iki gol yedik. Bu yediğimiz iki golü daha iyi savunabilirdik.
So, you know, he, he, he I told him to have the energy and he comes, you know, now a little bit further up the pitch, but you know, he played really well.
Ee, Şer sarı kart gördü. O yüzden kendisini Onana, Onana ile değiştirmeyi tercih ettim. üç üçten sonra maçı kontrol ettik ama e, iki gol yedikten sonra birazcık geç oldu oyunu kontrol etme konusu, yirmi dakika kadar.
He scored uh, two goals. He could score three goals. So I think the, the way I want.
Lugano'nun performansı beklediğinizden daha güçlü bir Lugano gördünüz mü?
Looking at the performance of tonight, was this Lugano strong? No, I think we analyzed them well.
Rakibi iyi analiz ettik.
You know, we, we saw many games of, of Lugano.
Rakibimizin çok fazla maçını izledik. İyi bir takım.
They, um, you know, they're a, they're a good team.
Oynadıkları her rakibe zorluk çıkarttılar şimdiye kadar.
You know, they made it very difficult uh, for, uh, for all the teams they played against.
Fenerbahçe'ye karşı kaybettiler. Bir gol farkla kaybettiklerini biliyorsunuz.
I think Fenerbahce, of course, they lost, but you could see there's only one goal difference between the teams.
Ee, iyi analiz ettik rakibimizi. Maçta da gördük. Bu zeminde oynamak kolay olmuyor tabii ki de.
So I think we analyzed them well. We um, and um, yeah, you could see that in the game.
Deplasmanda at, deplasmanda üç gol ama yediğimiz son iki gol gerçekten çok kolay oldu.
You know, there were at moments you could see they, They came really easy on, on, on this surface.
Bu playoff'u, bu turu oynamayı hak eden bir rakibimiz oldu. Hak ettikleri saygıyı da tabii ki de gösteriyoruz kendilerine.
Um, but, you know, as I said before, you know, you score three goals away from home.
Ama içeride daha farklı bir maç olacak.
Um, you know, I think especially the, the two, uh, the last two goals, you know, was too easy.
Evimizde daha farklı olacak durum. Bugün de aslında sanki e, içeride oynuyormuşuz gibiydi.
Uh, you know, we have to give them credit.
Evimizden uzakta olmamıza rağmen İsviçre'deki taraftarlarımızın önünde oynamaktan son derece keyif aldık.
They are here in the playoffs for Europa League. You know, they're here because they deserve it.
Bize bugün yardımcı oldular. Ama haftaya gruplara kalma yolunda, gruplara kalma aşamasında taraftarımız da bize fazlasıyla yardımcı olacaktır.
Um, so we give them, uh, you know, the respect that they, uh, that they, uh, um, that they, how do you say that, that they.
Ve tabii ki de iyi oynamaya çalışacağız. Sentetik zeminde oynama konusun, konusuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
And uh, uh, what do you think about uh, synthetic uh, pitch?
Bu ilk defa olan bir şey mi?
It's the first time.
E, Hollanda'da çok fazla sentetik zemin bulunuyor.
Uh, we, we have so many artificial pitches.
Oralarda çok fazla oynanıyor. Bu e, artık değişiyor ama e, sentetik zeminde oynama konusunu da anlayabiliyorum.
Uh, I think now the, the, the league, you know, is changing to, to have grass in the, in the, in the top flight.
Belki maliyetten dolayı, belki hava şartlarından dolayı tercih ediliyor.
You know, but it's I, I can understand, you know, the artificial uh, pitches because we have grass, we better.
Ben daha çok e, çimi, çimde oynamayı tercih ederim. Herkes bu şekilde oynamayı tercih eder genellikle.
But you know, I, I, I prefer to, to play on grass.
Ama bugünkü şartlara da uyum sağlamamız gerekiyordu.
You know, you are a football player, you, you want to play on, on, on a really good pitch on grass.
E, uyum da sağladığımızı düşünüyorum ben. Herkes bunu yapmalı zaten.
But you know, when you have the conditions like you have today, you know, you have to adapt.
Şartlara uyum sağlamanız gerekir. E, Skoru bu anlamda o yüzden iyi buluyorum.
I think that's what everyone has to do.
Daha iyi olabilirdi, daha da kötü olabilirdi.
And um, that's why I think the result you take with us is a good result for us.
Önümüzdeki hafta evimizde daha rahat bir şekilde çim zeminde oynayacağız.
You know, it could have been better, but it could have been worse as well.
Türkiye'de hiç sentetik saha yok. Ee, ben burada oynanma kararına da bu anlamda saygı duyuyorum.
So, uh, you know, next week is grass. We are more comfortable on grass because we, you know, in Turkey you never play on artificial grass.
Rakibimizin kendi stadı UEFA standartlarına uymadığı için burada oynadılar.
So, uh, but we have to respect, you know, their, their, uh, their decision to play here, you know, their, their home.
Ben bu karara da saygı duyuyorum. Bugünkü duruma, bu şartlara uyum sağlamamız gerekiyordu ve bunlara da uyum sağladık.